Evet gençler, otuzun çarpanları ya da onunla aynı anlama gelen bölenleri sorulursa hemen sırasıyla yazıyoruz birden itibaren. bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on ve beş çarpı altı olmak üzere iki, dört, altı, sekiz tane çarpanı vardır. Şimdi otuz altının çarpanları ve bölenlerine bakalım, burada dikkat edeceğiz. Yine birden başlıyoruz. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı altı. Burada çarpanlarını sayarken iki, dört, altı, sekiz. Burada bir tanesini seçeceğim, ikisi aynı olduğu için dokuz tane çarpanı olacak. Ve burada bir notumuz var. Eğer bir sayının karesi olan sayılarla çalışıyorsak, yani biz bunlara tam kare sayı diyoruz. Bunların çarpanları tek sayıdadır. Bakın dokuz tane. Peki altmışın asal çarpanlarını bul derse, asal çarpan derse asa çiziyorsunuz. Yani şu asal çarpan algoritmasını çiziyorsunuz. Burada sadece asal sayılar yer alacak. altmışı ikiye böldüm otuz, otuzu ikiye böldüm on beş, on beşi üçe böldüm beş, beşi beşe böldüm bir. İşte altmışın asal çarpanları bu şekilde yazılır. Ama asal çarpanları kimdir denirse iki, üç ve beştir arkadaşlar. Bu kadar.